Evet arkadaşlar, bugün sizler için cupcake yapacağım. Öncelikle iki adet yumurtamı ekliyorum kabıma. Şöyle karıştırıyorum. Ve yarım su bardağı kadar şekerimi ilave ediyorum. Yarım su bardağından da biraz fazla olacak şekilde sıvı yağ koyuyorum. İsteğe bağlı şekilde zeytinyağı da koyabilirsiniz ama ben ayçiçek yağı kullandım. Bir su bardağı kadar da unumuzu ilave ediyoruz. Yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, bir pakette kabartma tozunu ekliyorum. Ve e, çeyrek su bardağı kadar da ceviz ekliyorum. Ama bu da isteğe bağlı. Tabii ki. Kek, kekin içinde ceviz sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Ve bir adet de havuç. Evet arkadaşlar, benim cupcake kalıplarım bu şekilde. Evet arkadaşlar, cupcake'imizi on beş yirmi dakika arasında e, pişiriyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, altmış gram tereyağımızı mikserle çırpacağız. Ee, bu tereyağı frosting kremamız için, yani cupcake kreması için. Evet, evet arkadaşlar, üç yüz yetmiş beş gram kadar da pudra şekerimiz var ama yavaş yavaş ilave etmemiz gerekiyor, mutfağa batırmamak için.
Evet arkadaşlar, şimdi kremamız için yüz yirmi gram kadar da Pınar beyazımızı ekliyoruz. Evet arkadaşlar, kremam böyle bir kıvam aldı. Ee, şimdi ben birkaç damla gıda boyası ekleyeceğim. Mor gıda boyası. Siz istediğiniz rengi ekleyebilirsiniz. Şöyle. Evet Evet arkadaşlar, frosting kremamızı sıkma torbamızın içine alıyoruz ve yirmi yirmi beş dakika kadar buzdolabında bekletsek daha iyi olur. Çünkü çok çabuk sulanan bir kıvamı var.